Sayfasından çekebilirim ama Türkiye'de bu veriye ulaşma şansım yok.
Dünya dolaşamıyor. Bu da e, Türkiye ile ilgili çok eleştirilere e, sebebiyet veriyor zaten. Peki konularımız e, içerisinde olan e, meselelere baktığımız zaman e, şunu demek e, mümkün mü hocam? Türkiye henüz daha bu mutasyonlu vakaların Türkiye'de yaratabileceği riski ya da sayı artışını henüz daha görmedi.
Evet.
Önümüzde bunun yaratabileceği yükselişe ilişkin bir altı haftalık riskli dönem var.
Belki üç hafta içerisinde bu gündeme gelebilir. Belki dört, belki altı hafta ama son birkaç gündür, özellikle son üç dört gündür klinisyen meslektaşlarımızdan bize gelen geri bildirimler bazı ağırlaşmış vakaların görülme sıklığında hafif bir kıpırdanma olduğu biçiminde. Eğer bu kıpırdanma önümüzdeki günlerde bu üç hocamın endişe verici diye tabir ettiği varyantın etkisiyle buluşursa o zaman belki daha kısa sürede bile olgu sayılarımız artabilir. Olgu